Esselamu Aleyküm. Tasavvufa gör- girmeden önceki hallerim ve girdikten sonraki hallerim ve Abdullah Baba'yla tanışma hikayemi anlatacağım inşallah. Dergahtan önce sövene söverdim, döveni döverdim. Hiçbir şey bilmezdim. Müslümandım ama atadan görme Müslüman. Yani bir Allah var biliyordum, peygamber var inanıyordum ama herkes nasılsa öyle yaşıyordum. Yani inancımı değil de nasıl yaşıyorsam öyle inanıyordum. Namaz kılıyordum. Misal beş vakit namaz değil de işte günde bir, bir vakit namaz kılıyordum. İki ay namaz kılmıyordum. Namazın ne olduğunu bilmiyordum. Gidiyordum, bakıyordum işte namaz kılıyorlar, hadi ben de gideyim. E, Kur'an okuyordum ama Kur'an içinde ne yazıyor? Allah bize ne emrediyor? Hiç oturup da okumuyordum. Bir okuyordum, iki ay okumuyordum, bir sene okumuyordum. Dergaha kuzenim Harun Yalçın gidiyordu. Allah razı olsun ondan. Beni küçükken götürdü. Ee, belki sekiz on yaşlarımda götürdü. Ondan sonra e, bir daha da gitmedim. Çünkü ne o zaman gittiğimden bir şey anlamıştım. Zaten küçüktüm. Gel zaman git zaman e, iki bin on dörtün başlarında işte abimler gitmeye başladı. Kardeşimler gitmeye başladı. Ben halen gitmiyorum. Çünkü e, o kadar ki dalmışım ki günahlara. Yani yaptığım şeylerin günah dahi olduğunu bilmiyordum. Çünkü araştırmıyordum. Bir İslamiyet, Müslümandık ama İslam nedir, ne değildir hiç bilmiyordum. Kardeşlerim gitmeye başladıktan sonra onlardaki değişen halleri görmeye başladım. E, konuşmaları değişmişti, hal ve hareketleri değişmişti. Herkese saygıyla, hürmetle bakıyorlardı. E, bunlardan etkilendim. En son birkaç ay sonra onlar evden çıkarken ben dedim ki durun beni de götürün. Gittim dergahın, vardım kapısına. Girdim, içeride sohbet ediyorlardı.
Sohbet ettikten sonra zikrullah'a kalktılar. Esmaül Hüsna, işte selavat-ı şerife getiriyorlardı. Selavatı biliyordum ama Esmaül Hüsna'ların, yani Ya Rahman, Ya Rahim diyorlardı. Ya Rahman, Ya Rahim'in ne olduğunu bilmiyordum. Halbuki e, sürekli besmele getiriyorduk, biliyorduk. Ama Bismillahirrahmanirrahim'in içinde Ya Rahman, Ya Rahim, rahmetli Allah'ım, merhametli Allah'ım esması olduğunu bilmiyorduk. Esmaül Hüsnalardan sonra ayağa kalktılar, kelime-i tevhide geldiler. Her bir ağızdan La ilahe illallah demeye başladılar. La ilahe illallah. Neydi o la ilahe illallah? Her bir ağızdan la ilahe illallah dedikleri zaman bende bir hal oldu. Sanki beynimden vurulmuşa döndüm. Bir kelime, la ilahe illallah. Hiç anlamını bilmediğim, daha önce neredeyse hiç duymadığım bir kelime. Ve o kelimeden o kadar bir etkilendim ki herkes la ilahe illallah derken gözlerim de açılmıyor. Çünkü görevli gözlerinizi açmayın demişti. Ben gözleri kapalı olduğum halde ağlamaya başladım. Hiç bilmediğim bir kelime. Hiç anlamını dahi bilmediğim bir kelimeye aşık olmuştum. Zikrullah bitti. Tabii o e, kelimenin aşkıyla hiçbir şey diyemiyordum, yapamıyordum. Ve bir dahaki sohbete yine gittim. Sürekli aklımda sorular vardı. Sürekli. Hep soru sorardım oradaki görevli arkadaşımıza, abimize. Şu şöyle mi, bu böyle mi? Sürekli sürekli sorardım. O da işte Allah'ın emri budur, peygamberin sünneti budur, Abdullah babamızın edebi, ahlakı budur. Bunlara riayet edeceğiz derdi. Allah'ı duydum evet, peygamberi duydum evet. Abdullah babayı hiç duymadım. Her bir soruyu soruyordum aklıma gelenleri ama Abdullah Baba kimdir hiç diyemiyordum. Ne hikmetse. Birkaç ay geçti ve internete yazdım Abdullah Baba. Abdullah Baba kimdir? Ve gördüm Abdullah Baba'yı. Konuşmasından, şivesinden, hal ve hareketlerinden, edebinden o kadar bir etkilendim ki demek ki dedim boşuna demiyorlar Abdullah Baba, Abdullah Baba.
Elhamdülillah o vesileyle Abdullah babamı da gördüm. Ve bu yola başladık. Bu yola başladıktan sonra yani beş kardeşiz biz. Yani ne biz ailemizle ne kardeşler arasında pek samimi değildik. Ee, bu yolun vesilesiyle elhamdülillah çok samimi olduk. Kardeşlerimle olsun, annem babamla olsun. Bir gün itikaf sonrası bayram sabahına dergahta, Esenler dergahında buluştuk. Sohbet yapıldı, zikirler çekildi. Sonra sarılmaya, vedalaşmaya geçildi. Herkes böyle dizilmiş, babam ötede, kardeşlerim o tarafta. Herkes Hacı abiyle sarılıp yandakine Hüseyin abiye geçiyordu. Diğer abilerimize, kardeşlerimize geçiyordu. O an düşündüm ki ya dedim ben daha önce hiç babama sarılmadım ki. Veya kardeşlerime, abilerime hiç yani hiç sarılmamıştım. O an e, fark ettim. Acaba dedim nasıl sarılacağım? O nasıl bir duygu, nasıl bir his? Yani nasıl olacak hiç bilmiyordum. Hacı abiyle sarıldık. Hüseyin abiyle sarıldık. İtikaftan çıkmıştı. Sonra tek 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 babama bir sarıldım. Çok güzeldi. Ve elhamdülillah bu yol bize, annemize, babamıza saygıyı, hürmeti bu yolla biz öğrendik. Bu yolda bize öğrettiler. Ve çok güzeldi. Ve elhamdülillah ders aldım sonra. Tarikat dersi aldım. Tarikat dersi aldığım zaman sanki böyle bütün vücudum o an, sanki bütün vücudum böyle elektrik varmış da içinde böyle yavaş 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 hepsi çekilip gitti gibi hissettim. Elhamdülillah sonra semazen de olduk. Eğitimlerimiz vardı. Onları yaptık. Bu yollarda devam ettikçe ettikçe güzel haller de oldu. Düştüğümüz kalktığımız da oldu. Günaha daldığımız da oldu. Günahtan çıktığımız da oldu. Bir gün kardeşlerimle ve arkadaşlarımızla piknik yapmaya gittik.
Oraya giderken yol üstü durduk bir yerden malzeme almak için, yem, yiyecek, içecek almak için. Şöyle kendime baktım, iç alemime baktım, üstüme başıma baktım. Dedim ki ya Resulallah, hiç sözünü dinleyemiyorum. O günün sabahına aynı piknik yeri, böyle beş yüz altı yüz metre ileride üç dört kişi oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Resulullah Efendimiz kalktı. Sanki o beş yüz altı yüz metrelik yol oldu iki üç metre. Geldi yanıma, dedi ki neden hiç sözlerimi dinlemiyorsun? Kalktım. Resulullah Efendimiz'i düşündüm, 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 ağladım. Ya Resulallah, neden senin sözlerini dinlemiyorum? Bu yollara bizi getiren Allah'a şükürler olsun. Bu yollara bizi getiren Allah'a şükürler olsun. Şükürler olsun ki bu yolda düşsek de, kalksak da, günaha da dalsak, sevapların içine de girsek, elhamdülillah yolumuz hak olduğunu öğrettiler. Elhamdülillah hiçbir şeyimiz yokken manevi olarak bazen güzel şeyler yaşadık, bazen güzel şeyler yaşamadık, <clears throat> bazen günaha daldık, bazen sevap işlemeye muvaffak olduk. Gecelerimiz güzel oldu, gündüzlerimiz güzel oldu. Elhamdülillah. Bu yola bizi davet edene de, getirene de Allah razı olsun. Bu yolda tutanlara da Allah mekanını cennet etsin inşallah. Esselamu Aleyküm, iyi akşamlar.